Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz bu tarot destesini sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımıza özel kapatıyorum. Ex partnerleriniz niyetiyle karıştırıyorum efendim. Ex partner Nisan ayında dönecek mi? Nasıl bir duygu durumda? Sizi düşünüyor mu? Bu gibi soruları cevaplamak istiyorum. Bakalım tarot bizlere nasıl bir rehberlik sunacak ex partnerinizle alakalı. Sizler de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlarımıza geçsin ve hemen açılımımızı oluşturalım. Mini bir açılım oluşturacağım. En sade şekilde sizlere gördüklerimi aktarmaya çalışacağım. Sevgili aslanlar, hazırsanız başlıyorum efendim. Hemen şöyle kartlarınızı çekiyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, harika kartlar <laughs> geliyor bu arada arkadaşlar. Kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Birçok kişinin aksine telefon görüşmesi şeklinde veriyorum efendim danışmanlıklarımı. İster ex partnerle alakalı, ister başka bir konuyla alakalı danışmanlık da alabilirsiniz diyorum. Sevgili aslan burçları, gelelim şimdi açılımınıza. Çok güzel kartlar çıktı dedim. Bu kartlar eminim ki sizin çok hoşunuza gidecek kartlar olacak gibi görünüyor. Bir kere şöyle söylemek isterim ki, şöyle başlamak isterim ki daha doğrusu, ex partner dönecek mi, sizi seviyor mu, düşünüyor mu falan gibi soruların cevabını almak istedik ya. Zaten şu gelen kartlar bize direkt şunu söylüyor. Şu anda hani videoyu kapatıp gitmek bile <laughs> doğru ve uygun olabilir. Seviyor, düşünüyor, özlüyor, arayacak, gelecek demek bile yeterli olur gibime geliyor bu açılım için. Ama elbette ki biraz detaylara girmek istiyorum. Gözünde sizi çok çok daha büyütmüş diyebilirim sevgili aslanlar. Yani evet, ex partner dediğimiz için bu ilişki belli ki bitmiş. İlişki bitmiş ama sizin değeriniz, sizin ona hissettirdikleriniz bitmemiş gibi görünüyor. Şimdi belki bir kısmınız şunu söylüyor olabilir. Ya bu kendisi benden ayrıldı, bu kendisi beni terk etti diyor olabilirsiniz. Sonuç olarak bunun genel bir açılım olduğunu o yüzden hatırlatmak istiyorum. Genel açılımlarda da biliyorsunuz ki kişisel olarak %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden hep söylüyorum, bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu arada videoyu durduruyorum.
Evet, bir videoyu durdurdum çünkü bir ambulans geçti. Bu enerjiyi bozmak istemedim, o yüzden videoyu durdurdum ve kaldığımız yerden devam ediyorum. Dediğim gibi bu bir genel enerji. Bunu lütfen unutmayalım. Bu ayrılık sonrası partnerin gözünde değeriniz daha bir artmış. Bunu net olarak söyleyebilirim. Belki ayrılık esnasında ya da ayrılık sonrasındaki duruşunuz, tutumunuz, davranışınız buna sebebiyet vermiş olabilir. Ya da ayrılık sonrasında aslında sizin onun için doğru insan olduğunuzu çok daha iyi anlamış ve fark etmiş olabilir. Sonuç olarak gözünde ciddi manada yükselmişsiniz. Değer anlamında da değerinizi daha iyi anlamış. Yani siz değerinize belki değer katmadınız ama o sizin değerinizi bir türlü anlayamadıysa şimdiye kadar bu süreçte bu değeri çok daha iyi anlamış. Bunu net olarak söyleyebilirim sevgili aslanlar ve ayrılık sebebiyle ilgili veya gelinen sonla ilgili de kendini de suçlamaya başlamış. Yani siz de ayrılan taraf olabilirsiniz tabii ki. Bu durumla alakalı kendini de suçlamaya, yani evet ben böyle bir hata yaptım ki bu insan benden ayrılmayı tercih etti gibi bu anlamda kendini suçlamaya başlamış ya da kendi ayrılmak istediyse de ben neden böyle bir şey yaptım, neden böyle saçma bir tavırda oldum diye kendiyle alakalı kavgalar yapmaya, kendisini suçlamaya başlamış ki bu tabii ki sizin açınızdan bakıldığında önemli bir gelişme. Bunun yanı sıra zaten Aşıklar kartı bize burada diyor ki sizin yaşadığınız ilişki yaşarken de çok tutkulu, birbirini seven, değer veren, alelade bir ilişki değilmiş. Bu ayrıldıktan sonrası için de geçerli. Yani siz evet ayrıldınız belki ama belki de hani bu ayrılık sebebiyle her iki taraf için de söylüyorum, birbirinizin değerini daha iyi anladınız. Yani siz alelade bir ilişki zaten yaşamamışsınız ve hisler anlamında, duygular anlamında duyguların hali hazırda hala yüksek olduğunda söylüyor ve gösteriyor bize burada kartlar. Ama dediğim gibi karşılıklı olarak, yani sizin de ex partnere karşı duygularınız belki hala yüksek. Artık üzerinden ne kadar zaman geçti, ne zaman ayrıldınız bilemiyorum ama duygular dediğim gibi hala yüksek görünüyor. Karşılıklı olarak partnerin de size karşı duyguları yüksek. Bir adım atma olasılığı var, yüksek anlamda var. Adımı hatta hani ilişkiye level atlatarak atmayı planlıyor. Yani işte uzun zaman bir flört ettiyseniz Hani artık ben seni hayatımda istiyorum, artık ciddi bir sevgililik manasıyla bu adımı atabilir. Zaten sevgiliyken ayrıldıysanız hani artık evlensek mi niyetiyle size bu adımı atabilir. Yani bu adımı size atmayı planlıyor. Lakin dediğim gibi bir de level atlayarak atmayı planlıyor. Öyle hadi gel barışalım gibi değil de belki de gönlünüzü almak için, hani değerinizi dedim ya çok daha iyi anlamış. Bu insan benim hayatımın insanı. Ben bu insanı kaçırmamalıyım. Geleceğe dair planlar yaparak bu adımı size atmayı planlıyor. Yalnız birkaç engel var ilişki önünde. Onu da söylemek istiyorum. Yani artık sosyal engel olabilir, işte ne bileyim yaş farkı vesaire olabilir, durum konum farkı olabilir, bilemiyorum. Ya da onun hayatında, ex partnerin hayatında bazı karışıklıklar olabilir. Yani bu ilişki önünde de çok büyük diyemem ama ufak tefek de olsa bazı engeller var ve bu engellerin de biraz aşılması zaman alabilir. Yani hem onun açısından hem sizin açınızdan hem de ilişki açısından biraz daha zamana ihtiyacınız var gibi, bu engelleri kaldırabilmek adına biraz daha uğraşmanız gerekiyor gibi görünüyor sevgili aslanlar. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum efendim ben. Aslında uzun zamandır yaptığım bir çalışma ama hiç YouTube videolarımda bahsetmiyordum. Genelde Instagram'da bahsediyordum bu durumdan. Şimdi ex partner videosunda olduğumuz için bu durumdan burada da bahsetmek istedim. Kişiler arasında sevgi bağı çalışması, telepatik mesaj gönderme, meditasyon çalışmaları yapıyorum efendim. Bunları birebir olarak yapıyorum ve çok güzel dönüşler alıyoruz. Burada da söylemek istedim. Sizler de düşünürseniz, ben de sevgi bağı çalışması yaptırmak istiyorum derseniz bana yine WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Bunun bir meditasyon çalışması olduğunun altını çizmek istiyorum. Yanlış bir şeyler düşünülmesin, kimsenin aklına yanlış bir şeyler gelmesin diye. Hani büyüdür vesairedir, böyle şeylerle işimiz yok. Tamamen meditasyon üzerine kurulu bir çalışmadır ve hakikaten özellikle böyle giden sevgililere uyguladığımız ve çok güzel dönüşler aldığımız bir çalışmadır. Kesinlikle ben de istiyorum, ben de düşünüyorum diyorsanız WhatsApp üzerinden bilgi alabilirsiniz sevgili aslanlar. Şimdi son olarak şunu da söylemek istiyorum sizlere ve sonra toparlayacağım zaten. Ex partnerin kendine koymuş olduğu bir hedef de var hayatında. Yani bir hedefe doğru da ilerliyor artık, işiyle alakalı olabilir, sosyal çevresiyle alakalı olabilir, okuyorsa okuluyla alakalı olabilir. Bir hedefi var ve o hedefe doğru da güzel ve doğru adımlar atacak ve Nisan ayında da bu durum, yani bu hedefe giden yolu daha da hızlandıracak gibi görünüyor. Genel anlamda ex partner açılımında böyle güzel kartların bir arada toplanması beni sizler adına çok mutlu etti. Eminim ki sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Bu açılımla alakalı söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar efendim. Eminim ki, hatta umarım ki diyelim, doğru bir, daha doğrusu beklediğiniz bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize teşekkür ederek, videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin diyerek, bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.